Merhaba arkadaşlar, hep beraber Okay arkadaşımızla oynuyoruz. Onun sesi gelecek hele şükür. Değil mi Okay?
Evet.
Chestler şurada. Ha.
Kanka kasarsa şeyi kapat. Oğlum aya mı gideceğiz güneşe mi? Kanka arkama gideceğiz.
Aya mı güneşe mi? Direkt mi? Ortaya gitmeyecek miyiz?
Aynen ortaya gideceğiz.
İlk ortaya gitseydik ya. Tamam.
Yok lan ortaya gideceğiz.
Adam da oraya gitti bak.
Git.
Birkaç ayarlama yaptım, şey oldu ya.
Kanka şurada chest.
Ya abi altın elmayı verseydin.
Ben aldım ben aldım. Altı elma yok ki bende.
Adam kılıç çıkartabilir.
Kanka koş. Adam çıkmasın oraya.
Çıkartamadı, tamam.
Git.
Kılıç mı var elinde?
Lan merdiven yok mu burada, Allah kahretsin.
Allah kahretsin abi. Adam kılıç çıkartmasın.
Za.
Abi artık şu adamı bıraksak da gitsek şuradan.
Oğlum merdiven diğer tarafta mı? Allah kahretsin.
Nereye gidiyoruz oğlum biz?
Merdiven olması lazım burada.
O pantolonu bana ver. <laughs> Bana ver.
Yok ya. Al o pantolonu kaç gidiyor. Yanlış. Galiba. <laughs>
Abi çok malca oynuyorsun ya, farkında mısın?
Şu haritayı bir türlü çözemedim biliyorsun değil mi?
<laughs> Maalesef.
Çözemiyorum ya. Sandık yok mu sandık? Sandık yok.
Sandık, sandık.
Ama şurada ev var.
Uhu, sandık.
Balık tutsak mı?
Ne yapsak? Balık, boş ver.
Var ya burada kanka. Abi kılıç çıkmıyor.
Oğlum bana niye atıyorsun?
Kerem huniler bakın. Bu huni değil mi lan, kovanmış.
Oh yeah.
Aha iki tane çıktı.
Bu evde ne bok yarıyor? Aha bunu ben açacağım. Za eti ben aldım. Bana yemek ver yeter.
Yemek mi?
Adam var adam.
Al.
Taş kılıç almış adam. Git öldür gebert.
Ben biliyorum, ben geberdim.
Geliyorum. Ne oldu?
Diamond'ım var.
Ver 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 ver, eşyaları bana ver. Adamlar var. Başlattım. Oha. Hadi gel gel gel, şunu da alalım. Peşini bırakma.
Evet. Bir kalple bana dalmaya çalışırken adam.
<laughs> Abi. Bu da çok akıllı.
Çok gerizekalı.
Yemin ediyorum çok akıllı. <laughs>
Gerizekalı.
Gel lan.
Uçacağım.
Abi şu an o kadar kasıyor ki. Bence bu adamı sen almalısın.
Ben çekil.
FPS hayvan gibi düştü.
Busla beni. Busla beni.
Öne geç.
Çabuk busla beni.
Allah kahretsin. <laughs> Abi oltam olsa buslayacağım.
Köpek.
Abi herkes yasıyor ya. Ben bu lağdan nasıl öldüreceğim? Lan adam yettin sen.
Ulan adam gel gel ben tutayım seni. Gir lan oraya. Girmedi evet. Altı
Evet.
Bir adam daha.
Yapma yapma yapma. Gapple var, Gapple var onun. Onun Gapple var, dikkat et. Al şu demir kaskı.
Sen hangisi?
Demir kask attım. Demir kılıç attım.
Hop.
Gapple var adam.
Zaten bende var oğlum demir kılıç. Gel.
Bekle canımız olsun. Adamlar çok güzel. Yayın var mı yayın? Aa bekle.
Adamın diamond kılıcı varmış lan.
Okum bekle.
Abi belki canı az. Anam.
Oğlum yapma işte. Gapple var diyorum adamın.
Orada da adam var. O da bize geliyor.
Sen ciddi misin?
Aynen ciddiyim. Abi onu sen al, ben buna bakacağım, tamam.
Adama neden? Adama ok neden tutmuyor? Bak yapacak bak.
Ne yapayım abi?
Kerem.
Uzaklaştırmak için yaptım.
Arkandan adam.
Öldürsene oğlum onu.
Nasıl öldüreyim?
Uzaklaştırmak için yapıyorum. Abi canım ölü alacağım. İki kalp.
Benim de çok az canım var ya. Çok boğuluyorlar. Gel gel içeri gir. Gel lan. Gel gel. Gel gel.
Çok akıllı bir plan yemin ediyorum.
Bak şimdi bak giremeyecekler buraya.
Yarım kalbim var kanka. Abi.
<laughs> Ok toplayacağım. Şerefsiz.
İyi ölmedim bari, vuramadım.
Yarım kalp.
Abi birisi gelse hadi tamam da ikisi de aynı anda. Biri arkadan biri önden bir de.
Al işte ya.
Abi sakın ölme. Benim canım çok az.
Benim de. Baksana sen. Ben de.
Allah kahretmesin, ölmesin.
Adam hala orada. Ne oldu gel hadi. Hadi. Ok at. Aha. Al.
Bana ok atıyor. <gasps>
Aa bana atıyor. Kerem senin var mı? As.
Diğeri de geldi. <laughs> Ağzına sıçıyorum. Kaç kaç kaç.
Silahı lan bu adam.
Abi ya.
Benim dur. Geliyorum bekle. Kerem.
Allah kahretsin. <laughs> Öldür şunu.
Yakamıyorum da.
Abi gel yardım et. Adamın taş kılıcı var oğlum.
Çocuk.
<laughs> Çe gerçekten.
Kaç dedim öldü korktum. Gel lan buraya korkak.
Arkasında durma, yakacak.
Sağ.
Yanmadın değil mi?
Yanmadım.
Tamam.
Vurdu ya.
Abi bıktım böyle şey olmaktan.
Ölme. Ölürsen seni döverim.
İyi, diğeri gelmiyor.
Gel lan.
Ben orada kesin ölürüz dedim.
Allah belanı versin. Okun bitmiyor senin köpek.
Abi ben öleceğim artık, gerisi sende. Buyur.
Oha. Bir de sen anam.
<laughs>
Aa, oha. Baka gel.
Abi öldüm ya.
Ne? Defol. Adam. Git.
Öldür onu.
Defol. Lan ikimiz de alamadı. O da dalsa var ya ikimiz de kesmişti o. Vurmuyor lan adam.
At lan. Oo. Pek. Fall damage de yemiyor.
Abi öldür şu adam, benim için öldür, gözünü seveyim. Oha.
<laughs>
Abi ben gittim mal gibi öldüm ya.
Evet.
Neyse abi videoyu yolla atarım.
Ha?
Arkadaşlar bir de bir ara videoyu durdurdum. Neden durdurdum biliyorsunuz. Ben diyeceğim 10 dakikalık. O yüzden sizden özür diliyorum arkadaşlar. Öyle işte. Bir de bu son video olabilir, bilmiyorum. Bir tane daha sıkıştırabilirsem. Aynen aynen. Hadi al şu adamı be.
Gerizekalı. Yapılı da yokmuş gerizekalı. Ok var mıydı lan orada?
Diğeri nerede?
Adamın oku bitmiş.
Lay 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 lay. Giremiyorum lan. Lan. Ha dur.
Oğlum.
2. He, adam nerede? Adam ortaya gidiyor.
Ben kim öldü lan?
Sen misin lan o? <laughs> Sen misin?
Ben kim öldü lan bir şey.
Ben ne yaptım mı? Yok abi, videoyu atacağım, çok güzel.
Bir şey yok mu?
Hayır oğlum, atacağım diyorum ya.
Yok oğlum, onu demiyorum. Açıkta mı?
Hayır oğlum.
Açık.
Açık.
O ok da attım da. Gel buraya. Nerede o pislik? Aha. Gördüm seni oğlum. Hadi 2 v.
Abi bu map çok değişik bir map. Ben bu map'i bilmiyorum ya.
Oğlum ben alışamadım. Gel buraya çakal. Oha! Direkt şey yap.
Aynen lan, çok değişik.
Abi ne kadar pislik bir hayat.
Öldür şu adamı.
Oğlum adam ok tutmuyor neyse.
Atakan.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Öldür onu. Beynini dağıt.
<gasps> Abi lagdan var ya 3'e geçiyor ya. 2'deyken. Korkak. Allah belanı versin. Kaç tane okum kaldı? Bir tane. Al işte.
Bir de arkadaşlar Hunger Games videoları yaparsam artık seneye de çekebilirim.
Gel gel.
Yarı tatil falan olabilir. Artık böyle kısa çekmeyi düşünüyorum. Uzun uzatmayacağım ama belki bir video programı daha şey yapabilirim. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olup beğenirseniz sevinirim. Bay bay.